Karşınızdayız. Ee, yaklaşık on iki gün oldu, değil mi? on ikinci gün e, bu. E, COP yirmi altı Glasgow'daki iklim zirvesinden e, her gün canlı yayınlarla sizlere gelişmeleri aktarmaya çalışıyoruz. Ben Barış Doğru ve sevgili e, genç arkadaşım Buket Altınçelep'le e, oradaki gelişmeleri size birebir aktarmaya çalıştık. Bugün COP'un aslında resmi olarak son günü, kapanış günü ama şimdi aktaracağız size. Daha hiçbir şey sonuçlanmadı. Tam tersi, bütün tartışmalar e, aslında masada duruyor e, ve gerçekten ciddi bir e, anlaşmazlıklar da var. Bugün tamamlanmayabilir de, bu da e, konu e, söz konusu. Daha önceki COP'larda, zirvelerde de biz bunu gördük. E, sabaha, yani gece geç saatlere, hatta cumartesi gününe kadar sarkabilir. Müzakereciler e, uykusuz ge- günler, geceler e, geçiriyorlar. E, orada hatta Alok Sharma demiş ki sinirlerinizi güçlü tutmaya çalışın müzakerecilere, değil mi Buket?
Evet, çünkü hepsi bu tarihi zirvenin nihai metne göre karar olacağını biliyorlar. Ona göre de yargılanacaklarını biliyorlar. Ve tüm gözler şu an onların üzerinde.
Evet, Alok Sharma da söylemiş değil mi? Tarih önünde yargılanacağız yani bu kararlarımızla.
Evet. Ve şey dedi e, Alok Sharma, yani başta çok emindiniz, sonlara doğru ne oldu? Biraz hız alın, vites değiştirin dedi.
Evet, vites arttırmayı önerdi. E, çünkü artık sona yaklaşıyoruz ve e, bazı tıkanma noktaları var. Onları bugün konuşacağız. Nerelerde tıkanma noktaları Buket?
Aslında pek çok noktada var. Öncelikle taslak metin birçok e, önemli noktayı içeriyor. Bunlardan bir tanesi adaptasyon ve kayıp ve hasar konusu. E, burada özellikle gelişmekte olan ülkelerin biz e, serzenişlerine şahit olduk. Çünkü onlar şunu dedi, taslak metin bizimle ilgili çok az şey içeriyor bu konuda. Bu önemliydi.
Evet. Daha çok diyorlar ki e, azaltıma e, önem veriyor. Bizim adaptasyon sorunumuzu ve bu adaptasyon için gerekli finansmanla ilgili az konuşuyorsunuz diyorlar.
Evet, özellikle Çin ve Hindistan'ı da içeren bir grup var. Ee, benzer fikirli gelişmekte olan ülkeler de geçiyor. L M D C. Ee, bu grup dedi ki yani azaltımı çıkartın, biz istemiyoruz dediler.
Hı hı. Evet, zaten dananın yine kuyruğu dediğimiz gibi bu buralarda e, patladı. E, dün özellikle bu konu taslak metin e, çıktıktan sonraki en önemli tepkilerden biriydi bu. Bu grup çok büyük bir grup. Yani şey açısından e, ne denir ona, gelişmekte olan büyük ülkeleri temsil ediyor. Artık bunlar aslında bir kısmı gelişmiş e, yani ya da ge- gelişmekte olan irisi diyelim. Çok büyük nüfuslar ve aslında çok da büyük ekonomiler. O yüzden bunlar bunların direnişi son derece önemli.
Ve gerçekten biraz e, çıtayı çok onlar da yukarı koydular. Gerçi herkes bu müzakerelerde galiba bir öne koyarak çıtayı bir yukarı koyarak aslında belli bir e, müzakerenin daha yukarıda kendilerine göre başka bir noktada sonuçlanmasını istiyorlar. Çok açık bir şekilde bu e, Bolivya, Bolivya bu L M D C'nin grubunun baş temsilcisiymiş. Diego Pacheco, Bolivyalı e, siyasetçi e, ya da uzman, tam bilmiyorum görevini. E, başkanlıktan diyor bu hafifletme bölümünü tamamen çıkarmasını istedik diyor.
Evet, çünkü şey dedi, bizi gelişmekte olan ülkelerle aynı kefeye koymayın, onlara verdiğiniz sorumluluk ve son tarih bize uymak zorunda değil ve buna da inanmıyoruz dedi, aynı sorumluluğa sahip olmamız gerektiği.
Evet, yani şöyle diyorlar, şimdi iki bin elli dedik biz, e, Avrupa Birliği, Amerika, e, bize iki bin elliyi koymayın diyorlar. Yani e, daha açık bir ifadeyle söylesek, doğrudan böyle söylemeseler de, ya da iki bin otuz için yüzde elli azaltım, yüzde kırk beş azaltım gibi iki bin otuza kadar e, gelişmiş ülkelerin böyle bir talebi var. Bu diyor sizin takviminiz ve planınız, bizimki buna e, uymayabilir. Çünkü bizim bunlar için finansmana ihtiyacımız var diyorlar.
Evet, bu da tabii pek çok eleştiriyle de karşılaştı. Örneğin ActionAid International'ın bu politi- iklim politikası koordinatörü Tara Sanderson şunu dedi, ya bu iklimden etkilenen en müzdarip insanlar için açıkçası bir yumruk atmaya çalışıyorsunuz dedi.
Evet, aynı yoldan giden birisi de Frans Timmermans, A B Komisyonu Başkan Yardımcısı. Ee, biraz da e, ironik e, konuşuyor ve e, şimdi hani o ironinin e, bir tarafı e, doğru. Şöyle diyor. Şimdi siz bize diyorsunuz ki bu azaltım şeyini tamamen e, çıkartın. Yani hatta herhalde fosil yakıtlar daha hani dün aktarmıştık. Fosil yakıtlar ilk defa geçti. Kömür adı adını koydular. Bunların yasaklanması ve tamamen e, bu doğalgaz fosil yakıtlardan çıkış konusu ele alındı, söylendi. Bunları e, koy, e, koymayın diyorsunuz. Bunları koymazsak, bunlar eğer tam gündemde olmazsa e, şu anda bir nokta bir dereceyle olanları görüyorsunuz. Bizim başımıza da geliyor ama sizin başınıza çok daha fazla geliyor. Peki biz bunu koymazsak bu artış daha fazla olacak. iki dereceye uzanacak. Bizim bir buçuk derece hedefini de eleştiriyorsunuz. O zaman siz daha fazla e, zarar göreceksiniz ve daha çok yardım isteyeceksiniz. Bu nasıl bir e, bakış açısı diyor.
Evet, hatta bunun istatistiğini de daha önceki bölümlerde vermiştik. Şu an yetmiş milyar dolar olarak hesaplanıyor ve eğer adaptasyonla ilgili önlem alınamazsa iki bin otuza kadar üç yüz milyar dolara yıllık çıkabileceği söyleniyor.
Bu her zaman söylenen bir şey. Her e, bir e, yani e, bir erteleme, e, ne diyelim, bir gün olsun, bir ay olsun, bir sene olsun önlemlerin aslında maliyetin büyüklüğünü artırıyor. Yani azaltım konusunda da arttırıyordur ama asıl olarak adaptasyon konusunda artırıyor. Çünkü bu arada olaylar e, katlanarak, iklim e, felaketleri katlanarak artıyor. Gıda fiyatları katlanarak artıyor. Bütün e, şeyleriniz, altyapılarınız buna göre uyumlu, buna göre kurulmuş. Hepsinin e, yenilenmesi için daha çok paraya ihtiyaç geliyor. Fakat dediğim gibi burada bir müzakere var. Müzakerenin şimdi öbür tarafını da tamamen es geçmeyelim. Onlar da diyor ki iyi de siz parayı niye vermediniz ve niye vermiyorsunuz? Bunu kendiniz ifade ettiniz. Yani şurada bence yapılması gereken şey, ben şöyle görüyorum. Çok hani siyaset, uluslararası ilişkiler çok karmaşık tabii ki noktalar var ama çok net. Gelişmiş ülkelerin bu vaat ettiği paranın ve daha fazlasının, çünkü o paranın da yeterli olmayacağını defalarca açıkladılar. Hem Avrupa Birliği'nden hem Amerika'dan hem de Birleşik Krallık'tan geldi. Hem de zaten gelişmekte olan ve en az gelişmiş ülkeler defalarca bunları söylediler. Bu para zaten yeterli değil, yıllık yüz milyar dolar. Gerçekten küçük bir para dünya ölçeğine baktığımızda. Bunun bütün dünyaya dağılacağını düşünün yani. Çok büyük bir para değil. Bir milyar dolar bile hiçbir düşmez birçok ülkeye. Bu hiçbir adaptasyon açısından hiçbir işe yaramaz. Onun için hızla e, parayı koymaları gerekiyor ortaya. Yani bence bu anlaşmanın, e, anlaşma değil bu tabii, Paris İklim Anlaşması'nın daha sonraki müzakerelerin e, sonuç çıktıları, ama bunlar da tabii ki bir tür anlaşmanın alt metinleri haline geliyor. Glasgow e, Deklarasyonunun, Glasgow metninde bir kere bunun çok net tarih belirtilerek o paranın bence e, artırılarak konması lazım. Ben e, müzakerelerde böyle bir şey çıkacağını tahmin ediyorum. Yani siz bundan geri çekin, e, biz de bunu e, evet e, hani biz Amerika Birleşik Devletleri, Birleşik Krallık, kimse, Avrupa Birliği bunu taahhüt ediyoruz şu kadar zamana kadar ve e, bu kadar da artırıyoruz e, demeleri gerektiğini düşünüyorum. Bence böyle bir yola doğru gidiyor diye düşünüyorum.
Evet, zaten ikinci önemli konu da iklim finansmanı bu taslak metindeki. Bahsettiğiniz gibi artık nihai bir tarih istiyorlar. Çünkü şunu söyledi gelişmekte olan ülkeler. Evet, finans veriliyor ama o finansın planlaması bir anda yapılmıyor ve bizim acilen harekete geçmemiz lazım ki hem planlayıp hem adapte olabilelim.
Yani zaten iki bin yirmi üçte çok üzülüyoruz ama iki bin yirmi üçte diyorlar yüz milyar. Yani bu inanılmaz bir şey. Tabii başka e, çeşit fonlar açıklıyorlar. E, hani mekanizmalar, e, çeşitli kredi gibi, hibe gibi, e, hani ulaşımda şunu yap, e, ulaşımda şu parayı aktaracağız. Birleşik Krallığın bu tür bir sürü e, açıkladığı bu e, zirve boyunca aslında öyle kalem var. Yine Amerika Birleşik Devletleri'nin ortaklıklar çerçevesinde e, birlikte yapacağı çalışmalara aktaracağı, e, vaat ettiği paralar var ama çok daha somut, net e, aslında oralara koymasınlar da buraya koysunlar. Bunun planlaması doğru yapılsa çok daha yani net olur. Bu e, ülkelerin e, bunu görmesi gerekiyor.
diye düşünüyorum.
Evet.
Evet.
Ee, onun dışında bu karbon piyasaları ile ilgili müzakereler devam ediyor.
Evet. Bu da çok enteresan bir tartışma e, ve bu biliyorsunuz ta Paris İklim Anlaşması'ndan beri tamamlanamamış bir tartışma. Neyi tartıştığımızı e, biraz anlatalım istersen.
Tabii bu yani karbon piyasası ile ilgili bir mekanizma kurmak ve bu mekanizmayı güvence altına almakla ilgili, yoksa ucu açık bırakıldıkça suistimal edilmeye de açık bir hale geliyor.
Evet. Bu biliyoruz ki aslında Kyoto'da e, esneklik mekanizmaları olarak, olarak geçen şeydi. Yani şimdi e, bir ülke emisyonlarını azaltıyor, öbür ülkenin azaltım zorunluluğu var. E, ama öbür ülkenin yok mesela, gelişmekte olan ülkenin, ama azaltım yapıyor. Bu emisyonları karşılıklı ticaret e, gibi e, yani alıp satılan e, metalar haline gelmesi, e, karbon e, belgeleri diyelim buna, e, halinde yapılması öngörülmüştü. O mekanizma çeşitli şekillerde, çeşitli sorunlar nedeniyle işlemedi. Şimdi yine buna benzer ama daha gelişkin bir, e, daha belirlenmiş bir mekanizma yaratılmaya, karbon piyasası yaratılmaya çalışılıyor. Buradaki temel şeylerden, tartışmalardan biri de işte daha önce Paris İklim Anlaşması'ndan önce elde edilmiş kredileri var ülkelerin, karbon kredileri var. Onları şimdi hala bu sürece, yani bundan sonraki harcayacaklarından saymak istiyorlar. Şimdi gerçekten bu da olacak şey değil bir yandan da. Çünkü onlar zaten doğru mekanizmalarla e, kurulmamış şeylerdi. O yüzden bu enteresan. İkincisi burada e, çifte sayım denilen, double counting denilen çok önemli bir problem. Çünkü diyelim ki Türkiye azaltım yaptı. Elinde çok azaltım yaptı. Düşündüğünden de fazla. Belli bir e, taahhütlerinin çerçevesinde ama belki daha ötesine gitti. Diyelim ki İsviçre yapamadı. Şimdi biz onu e, bunları satabiliriz gibi bir aslında yine hani e, piyasaya dönüştürme. Fakat burada şöyle oluyor. İki defa sayılmış oluyor. Çünkü o Türkiye'nin zaten kendi taahhütlerinin içinde. Şimdi orada bir, bir, bir sayıyorsunuz, İsviçre de sayıyor. Yani İsviçre'yi attım. Herhangi bir gelişmiş ülke e, azaltamadıklarını satın almayı e, öngörüyor. Oraya böylece bir hani şey piyasa e, nedir ona? Para aktarımı olacak. Ama bu sefer iki defa sayıyoruz. Şimdi hep böyle iki sayarsak e, o zaman e, hesap tutmayacak. Yani burada hani bakkal hesabı bile yapsak bu e, büyük bir hata e, üretiyor. En önemli şeylerden biri bu. İkincisi de şöyle bir e, daha önce de buna yol açtı. Ben o zaman azaltmayayım. Karbon ver şeyi de piyasaları da e, çok düşük. Şu anda halen çok düşük. Bunun ne zaman e, gerçek bir bedele ulaşacağı da belli değil. E, ben o zaman azaltım yapmak yerine hesap yapıyor matematiksel. E, Almanya'da karbonun işte tonunu azaltmak şu kadar tutuyor. E, ben bunu satın alsam diyor işte Bolivya'dan e, daha ucuza gelebilir diyor. O zaman oradaki ambitious işte o hani hırslı bir şekilde azaltım hedeflerinden e, uğraşmaya e, değer görmeyebiliyor. Temel e, problemler bu. Biraz bunları hani aktarmış olalım. Bu konuda ciddi bir tartışma da sürüyor.
Evet. Evet, zaten bu karbon piyasalandırması da dediğiniz gibi çifte sayımı önlemek ve emisyon ticaretine bel bağlamamak için yapılması gerekiyor. Bununla ilgili bazı ülkelerin de sağlam baskıları oldu açıkçası. İsviçre, Peru, Gana, Senegal, Gürcistan, Vanuatu ve Dominika dahil olmak üzere birçok ülkeyle emisyon ticareti konusunda anlaşmaya vardığını duyurdu.
İkili anlaşma yapıyorlar ama aslında bu işte ikili anlaşma e, o dediğimize mi giriyor? Ben orasından çok emin değilim.
Evet, işte.
Ona e, dikkatli bakmak lazım. Yani e, İsviçre bu daha önce başladı. Bu yeni değil. E, aslında burada e, sözü geçiyor. Ama daha önce başladığını biliyorum. Biz haberlerini yapmıştık İklim Haber'de ve EcoIQ'da. Yani e, hani işte azaltım yerine e, onların azaltımlarından e, yararlanma, e, hani buna da kaynak aktarmak. Böylece hani onların da aslında adaptasyona para aktarmış gibi gözüküyor. Ama işte burada yine çifte sayım gündeme gelebilir. Bunun belki yapılabilir, olmayacak bir şey değil. Fakat çifte sayılmaması çok önemli. Ya İsviçre'nin hesabına yazılması gerekiyor ya da orada aldığı yerin hesabına. İkili sayırsa büyük bir yine e, arada boşluk oluşmuş olacak.
Kesinlikle öyle. Yani aslında bu bir noktada C O P'un ne kadar başarılı olup başarısız olacağını da belirleyen bir karar olacak.
Evet, burada Suudi Arabistan'dan tam da bahsetmenin sırası. Suudi Arabistan, e, çünkü dün biz aktardık değil mi bunu? E, bir kez.
Evet, biraz bahsettik.
Evet, Greenpeace, e, evet.
Bu Greenpeace'in Greenpeace'in baş delegesi söyledi. Suudi Arabistan baltalıyor dedi görüşmeleri ve biliyorsunuz ki bunların bu kararların oy birliğiyle alınması gerekiyor. Yani burada Suudi Arabistan'ın karşı çıkması müzakere sürecini uzatıyor ve tabii ki doğal olarak baltalıyor.
Hı.
Fosil yakıtlardan vazgeçmek istemiyor. Her ne kadar sıfır emisyon olmak istese de.
Ya şöyle demiş, en, e, iklim çözümlerinin çeşitliliğini ve emisyonların önemini bu Prens, Suudi Arabistan Enerji Bakanı Prens Abdülaziz bin Salman El Suud, iklim çözümlerinin çeşitliliğini ve emisyonların önemini herhangi bir enerji kaynağına karşı herhangi bir önyargı olmaksızın kabul etmemiz gerekiyor. Yine Nijeryalı e, OPEC Genel Sekreteriymiş Muhammed Barkindo da enerji geçişinin petrol ve diğer fosil yakıtlardan yenilenebilir kaynakları olduğu anlatısı yanıltıcı. Bunları COP yirmi altıda söylüyorlar. Çok enteresan <laughs> bir şey. Yani ya da tam orada belki de orada söylemediler.
Yani
Ee, başka açıklamalar başka yerlerde yapılmış olabilir. Onu bilmiyorum ama e, COP yirmi altıya cevaben söyleniyor. Ve Suudi Arabistan çok ilginç bir şey yapıyor. Yaptığını ben öyle anlıyorum. Ee, bu e, hani e, L M D C grubunu aslında biraz önüne koyarak arkasına geçiyor. Aslında onların L M D C ile bilgisi yok Suudi Arabistan. Suudi Arabistan e, gelir düzeylerine baktığınızda e, birçok gelişmiş ülkeden bile daha fazla kişi başına düşen e, gelire sahip. Çok büyük bir e, petrol ekonomisi. E, ama başka da bir şey hemen hemen yok. O yüzden zaten sadece petrolün kesilmemesi, yani petrolün e, bu e, bir tür e, işte yasaklamaya veya kaldırmaya çalışılıyor. E, çünkü fosil yakıtların e, en e, babalarından biri. Bunu engellemek için uğraşıyor ve e, inanılmaz bir e, bu tür taktiklerle ve ama reddediyor. Bir yandan da müzakereleri baltaladığımız büyük, kesinlikle bir büyük yalandır, hile ve yalandır demiş e, Prens Abdülaziz. E, bu enteresan bir durum ama e, ben bu L M D C'nin biraz hem pazarlık yaptığını hem onların biraz anlıyorum. Fakat Suudi Arabistan gibi, e, özellikle de Suudi Arabistan, şu anda bir tek onu görüyorum. Diğerlerini konusunda bir bilgim yok. O onların arkasına geçerek ya hani onlara adaptasyona yardım edelim hani yaparak hani azaltımı onlardan e, istiyorlar. Bakın azaltım lafını geçirmeyelim. Fosil yakıtların tek tek adlarını geçirmeyelim ki hani onlar bak onların talebi bu ya getiriyor aslında kendi e, çıkarlarını, dar çıkarlarını burada savunmaya çalışıyor benim gördüğüm.
Evet, yani zaten ekonomisinin e, neredeyse e, üçte ikisi petrole bağlı olduğu için şu an e, paniklemiş bir haldeler ama akıllıca davranmaya da çalışıyorlar gibi duruyor.
Evet ve e, bir şey daha hatırlatalım. Bu tür e, konferanslarda bütün ülkeler e, e, imza atmalı. E, yani bir tanesi atmazsa çıkmıyor. E, bu daha önce Paris İklim Anlaşması'nda e, Türkiye'nin e, kendi e, dayattığı, şimdi geri çektiği hani liste, e, gelişmiş ülkeler listesinden çıkıp gelişmekte olan listesine girme talebini sonra biliyorsunuz COP yirmi altı öncesi geri çekti. Onu Paris İklim Anlaşması'nda dayatması nedeniyle saatlerce beklendiğini e, biliyoruz. E, bu sefer Türkiye değil ama Suudi Arabistan'dan böyle bir şey beklemek e, pek biraz olası gözüküyor. Ben öyle görüyorum.
Evet. E, Bu arada e, Suudi Arabistan ve petrol demişken petrol ve gazla ilgili önemli bir gelişme oldu. Danimarka ile Costa Rica aşamalı olarak e, petrol ve gazı kaldırılacaklarına dair iddialı bir ittifak kurdular.
Evet ve şey yapıyorlar yani yeni e, yeni aramaları durdurma, bundan sonra yeni hiçbir arama e, faaliyetinin olmaması, Petrol ve Gaz Ötesi İttifakı, BOGA, değil mi?
Evet. E, Beyond Oil and Gas Alliance diye geçiyor. Burada da Fransa, Grönland, İrlanda, Quebec, İsveç, Galler, Yeni Zelanda, Kaliforniya Eyaleti ve İtalya koalisyonu olan desteğini belirttiler. on bir ülkeden oluşuyorlar şu an.
Evet. E, nedense Yeni Zelanda tek başına girememiş. Yeni Zelanda ve Kaliforniya, Amerika yok bunun içinde tabii ki. E, bir Kaliforniya bir eyalet olarak e, işte Amerika'nın böyle özellikleri var. İkisi bir ittifakla ortak üye olmuşlar. Ayrıca İtalya'da nedense doğrudan üye olmamış.
Ama dost ülke, yani Boga'ya dost ülke diye bir e, terim e, kapsamında dahil olmuş. Fakat şunu söyleyelim ki e, bütün onlar da dahil olsa, dahil edersek, yani Yeni Zelanda'ki o da büyük bir petrol e, kaynağı var. Kaliforniya'nın da bildiğim kadarıyla var. E, İtalya ile birlikte tüm e, petrol e, üretiminin yüzde sıfır nokta sekizini oluşturuyor. Yani çok küçük bu da. E, yani çünkü burada tabii ki asıl büyükler işte e, Amerika, Suudi Arabistan, e, işte Rusya, e, işte İran, Irak, bunlar çok büyük petrol üreticileri. Kuveyt, Katar, e, bunları e, içine e, olmayan bir ittifakın e, şu an e, şey olarak bir güç herhalde. Yani e, neden ona? E, bir durum, evet, bir şeyin odak noktası olmaya çalışıyorlar, durmaya çalışıyorlar ama bu şu anda sadece bir odak noktası, yoksa bir kümülatif değeri temsil etmiyor.
Simgesel. Evet, hatta burada da ilgi çekici bir nokta İngiltere'nin bu ittifaka katılmaması. Biraz Boris Johnson da eleştirildi. Hatta Danimarka'nın iklim bakanı dedi ki hedefimiz küçük değil, iddiamız mütevazi değil. Yani sonuna kadar biz buna gitmek istiyoruz. Birleşik Krallık da e, petrol ve doğalgazı dışlasın ve şey e, diğer yerlerde petrol arama işlemlerini de sona erdirsin, yoksa COP yirmi altıda farklı şekilde anılacak dedi.
Evet, çünkü Birleşik Krallığın bu tür petrol arama e, çalışmaları olduğuna dair, değil mi? E, şeyler var, elimizde bulgular var. Evet, zamanımız azalıyor. Başka nelerimiz var? Biraz şehirleşmeyle ilgili bazı, e, aslında dün gündemi, dün, dünün gündemi, yani Perşembenin gündemi neydi?
Hı hı.
E, şehirler.
Bölgeler ve çevrenin inşası. Hemen söylüyorum onda da. Burada önemli bir oluşum kuruldu. Buna kentsel iklim eylemi ittifakı diyorlar. Hemen. Burada da önemli olan şu, İngiltere yine bir yirmi yedi nokta buçuk, yirmi yedi buçuk milyon sterlinlik bir finansman sözü verdi. Burada asıl amaç Afrika, Asya ve Latin Amerika'daki şehirleri iklim eylemiyle uyumlu hale getirmek ve onları desteklemek.
Evet, burada e, hemen e, dün e, aynı zamanda İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun orada olduğunu ve iki oturuma katıldığını e, söyleyelim. Oradan tweetler attı, oradan görüntüleri de var. E, işte tam da bu hani bu bu paralara erişebilme e, içinde aslında İ B B'nin orada olması, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin orada olması önemliydi. Diğer e, e, belki kentlerimizden de temsilciler, Tunç Soyer oradaydı ama şu an orada mı bilmiyorum. E, keşke Ankara'da e, Mansur Başkan da orada olsaydı. Çünkü gerçekten işte bu programlar e, Bakın burada da çok önemli gelir, e, yani finansal olanaklar var. Bunlar böyle kredi gibi değil, hibe. Bu, bu tür çalışmalar için nelere ayrıl, ayrılması öngörülüyor? Şöyle bir bakalım. Şehirlerin düşük emisyonlu toplu taşıma sistemleri, yenilenebilir enerji üretimi. Yani bu çok önemli. Şimdi İstanbul diyor ki biz sıfır emisyon olacağız iki bin ellide. Nasıl olacaksınız? Çünkü emisyonlar, yani elektriğinizi e, siz e, bu ülke fosil yakıtlardan üretiyor. O zamana kadar büyük bir dönüşüm geçirmezse e, bu mümkün değil. Çünkü İstanbul büyük bir elektrik tüketicisi ve e, o zaman kentin kendisinin elektrik üretim e, yani hem üretimin e, yani hem tüketimin hem üretimin yapıldığı bu kadar çatısı var. Bunlar için işte yatırım almak çok mümkün görünüyor. Ayrıca sürdürülebilir atık yönetimi, e, iklim akıllı bina e, sistemleri ve tabii ki afetlere karşı iklim risk planlaması için. E, umarım e, bu bağlantılar e, kurabilmişlerdir. E, zaten e, C kırk ülkesi, C kırk ülkelerinin bir parçası İstanbul. E, C kırk da bu e, oturumların e, temel e, bileşenlerinden biriydi.
Evet, diğeri de Alman Kalkınma Ajansı olacak. Ee, Onun dışında hemen kısaca, evet C I S, Avrupa Birliği'ne bir eleştiri oldu.
Biz, değil mi?
on üç milyar euro değerindeki gaz projelerini desteklediği için iklim aktivistleri tarafından topa tutuldu diyebiliriz.
Evet, çünkü şöyle bir şey var. Gerçekten Avrupa e, kömür ve e, petrol konusunda hızlı gidiyor. Ama doğalgazı bir geçiş formu olarak hala dile getiriyor. E, bu konuda e, çok hani hem yaptıkları var hem büyük paralar aktarıyor hala. on üç milyar euro.
Evet.
Yani sadece projeleri desteklemek için, yani burada satın alma değil bu. Yani bildiğiniz doğalgaz proje. Kendisinin doğalgazı zaten yok. Orada bu noktada belki bir Belarus'u hatırlayabiliriz, değil mi? Dün olanları.
Evet. Evet, Belarus'taki Lukashenko şey dedi Avrupa Birliği'ne, bu mültecilerle ilgili kriz çıktığı için eğer yaptırım uygularsanız sizin gazınızı keserim dedi bir noktada.
Evet, hem şeyleri göndermekle tehdit ediyor. El, oraya Belarus'a ulaşmış, Polonya'ya geçmeye çalışan Suriyeli daha çok ama çeşitli dünyanın çeşitli ülkelerinden. Onlar da iklim mültecileri bir kısmı. Onu da unutmadan, yani o da var işin içinde. Onları göndermek hem de bak kendisinin olmayan gazı hem de e, onun üzerinden geçiyor çünkü doğal gaz e, boru hatları e, Rusya'dan geliyor büyük ihtimalle. Onları keserim diyor. Şimdi bunu görmesi lazım Avrupa Birliği'nin. E, yani bu, bu da kendi yenilenebilir enerji kaynaklarıyla buna dönüşemezse e, işte elinde bazen böyle diktatörlerin de elinde e, oyuncak olma olasılığı da var. Yani e, bu yenilenebilir enerjinin böyle bir özelliği de var. Çünkü siz ürettiğiniz yerde tüketebilmeniz mümkün oluyor. Bu anlamda dışa bağımlılık, Türkiye için de aynı şey geçerli. Cari açığımızın çok büyük bir kısmını biz halen e, kömüre, doğalgaza ve petrole veriyoruz. E, kömürün de yerli olduğu zannediliyor.
Türkiye'deki kömür santralinin, işleyen kömür santralinin büyük bir kısmı özellikle taş kömürü. E, çünkü o çok daha yüksek kalorili. Onu biz Güney Afrika'dan ve başka ülkelerden alıyoruz. Tamamen dışa bağımlı bir e, enerji politikası e, aynı zamanda. Bu hem işte böyle e, yaptırımlar e, konusunda gündeme geliyor hem de iklim krizinin e, önemli parçalarından biri. Başka var mı haber elimizde? Climate Action Tracker'ın var.
Haber Evet, Climate Action Tracker bahsetmiştik daha önce de bir e, analiz yapmıştı ve şu anki taahhütlerini iki nokta dört derece en e, düşük olarak indirebileceğini söylemişti. Şu anda da e, dedi ki tamam bir buçuk dereceye gelebilir ama bunun ihtimali yüzde dokuz.
<laughs> Yani yüzde seksen bir olasılıkla, tabii çeşi, hepsi iki nokta dört değildir bunların. Hani aşağı doğru herhalde bir skalası var bunun.
Hı hı.
Ee, ama bizim bir buçuk derece hedefinden bahsediyorsanız e, onun için o olasılık yüzde dokuz. Çok düşük bir olasılık. Yani e, aslında e, gerçekten gerçek e, rakamları Climate Action Tracker hani bizim umutlarımızı biraz şey yapıyor. E, nedir ona? Bizi düşürüyor belki moralman ama gerçek rakamlar bunlar. E, Buket, e, zamanımız tükendi ama şimdi şöyle bir sözümüz var. Biz e, belki bu zamana kadar sonuçlanır. Biz de bu cuma günkü toplantıda e, iyi sonuçları sizlerle paylaşırız, e, bitiririz diye düşünmüştük. Fakat e, bu yirmi altı dakikada, e, yirmi altı dakika dolayısıyla değil, toplantılar bitmediği için, sonuç metinleri ortaya çıkmadığı için ve devam edeceği için e, biz pazartesi günü bir e, ek yayın daha yapacağız. E, büyük ihtimalle e, bir aksilik olmazsa ve orada inşallah size daha iyi haberler vereceğiz. Bütün bu toplantının e, iyi veya kötü ne haber varsa onu vereceğiz daha doğrusu da sadece daha iyi olanları vermeyi umut ediyoruz. Pazartesi saat on birde Buket Altınçelep ve ben Barış Doğru tekrar karşınızda olacağız ve size inşallah umarız iyi haberler vereceğiz.
İyi hafta sonları, hoşça kalın.
İyi hafta sonları. Görüşmek üzere.